Ayakların yaklaşık kalça mesafesi yerleştir. Omuz başlarını arkadan aşağıya doğru ağırlaştır. Avuç içlerin karşıya doğru baksın. Al burada derin bir nefes, karnına doğru ağızdan boşalt. Alabildiğin en derin nefes alış ve en uzun nefes verişlere doğru getir dikkatini. Her aldığında başın yukarıya uzuyor ve her verdiğinde omuz başların aşağıya doğru ağırlaşırken ayak tabanların yere doğru sanki uzuyor. Hazır hissettiğinde gözlerini arala. Dolan nefeste kollarla yukarıya uza. Nefes verirken kalçandan ikiye katlan. Dizini istediğin kadar büyük. İlk katlanış olduğu için başı serbest bırak. Aldığın nefesle yarı yola açıl. Verdiğin nefesle dizleri büküp tekrar katlan ikiye. Dolan nefesle ayakları bas. Tam yol yukarıya gel. Verdiğin nefesle eller kalbin önünden insin. Bir kez daha. Al nefesi uza. Ver, katlanmaya başla. Dolan nefesle yarı yol. Verdiğin nefesle dizleri bük, katlan. Aldığın nefesle ayakları bas, kollarla gel yukarıya uza. Ver nefesi, eller kalbin önünde. Avuç içlerini karşıya doğru çevir. Güneşe selam tam seriyle devam edelim. Nefes aldığında kollarını yukarıya uzat. Verdiğinde katlan kalçalarından ikiye. Dolan nefesle yarı yola açıl. Kendi zamanında aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Kal burada iki derin nefes. Günün ilk aşağı bakan köpeği için bir parça topukları aşağı yukarı hareket ettirebilirsin elbette.
Yavaşça omuzları el bileklerin üzerine doğru getir. Dizleri yere doğru koy. Dirsekleri geriye bükerek tam yol yere doğru gel. Karın, göğüs kafesi, bacakların üstü, ayakların üstü yerde. Ellerin göğüs kafesinin iki yanında. Omuz başlarını geriye doğru yuvarla. Aldığın nefesle gövdeyi yerden sıyır. Göğüs kafesi yerden sıyrılsın. Alt kaburgalarını yerde tutmaya devam et. Dirsek uçlarını geriye doğru çevir. Boynu çok fazla sıkıştırmadan nefesi akmaya devam ettir. Verdiğin nefesi alın yere gelsin. Bas elleri, dizleri ve tekrar buradan kendi zamanında aşağı bakan köpeğe yerleş. Ellerin arasına bak. İki büyük adımda ya da adımlayarak gel ellerin arasına ve katlan ikiye. Dolan nefesle yarı yol. Verdiğin nefese bir kez daha katlan ikiye. Aldığın nefesle bas ayakları tam yol açıl. Ver nefesi, eller kalbin önünde. Avuç içleri tekrar karşıya doğru yerleşsin. Tadasana pozuna doğru gel. Dolan nefesle kollarla yukarıya uza. Ver nefesi bir kez daha katlan ikiye. Dolan nefesle yarı yola açıl. Verdiğin nefesle elleri koy. Tekrar iki büyük adımda aşağı bakan köpek. Omuzları el bileklerin üzerine taşı. Dizleri koy yere, dirsekleri geriye bükerek tam yol yere gel. Ayaklarının üstünü koy yere. Nefes alırken ellerle matı kendine doğru sıyır. Bir parça daha göğüs kafesini kaldır yukarıya. Ayaklarının üstüyle yere itmeye devam et. Dirsek uçlarını sırtına doğru çek. Verdiğin nefesle mat. Parmakları tak. Elleri bastır. Tekrar dön aşağı bakan köpeğine. Ellerin arasına doğru bakıp iki büyük adımda gel, katlan ikiye. Dolan nefesle yarı yola açıl. Verdiğin nefesle bir kez daha katlan. Bas ayakları tam yol yukarıya gelirken nefesi doldur bedenine. Verdiğinde de elleri kalbinin önünde bir araya getir. Ayak baş parmakların ve topukların birbirine değişecek şekilde iyice yaklaştır ayakları. Aldığın nefesle kolları yukarıya uzat. Nefes verirken alt belini dışarıya doğru iterek bir sandalyeye doğru oturur gibi yere doğru kalçalarını ağırlaştır. İki dizini birbirine doğru itmeye devam et. Karın aktif. Nefes akmaya devam etsin. Nefes verirken katlan buradan ikiye. Dolan nefesle yarı yola açıl. Verdiğin nefesle bas elleri. İki büyük adımda aşağı bakan köpek.
Hazır hissettiğinde sağ ayağını sağ elin içinde yere doğru yerleştir. Sol topuğunu yere doğru ağırlaştır. Sağ dizi bük ve dolan nefesle birinci savaşçı için yukarıya doğru gel. Bir nefes daha kal. Verdiğin nefesle eller yere, sağ bacak geriye, kendi zamanında aşağı bakan köpekte buluşalım. Omuzları el bileklerin üzerine getir, dizleri koy yere, dirsekleri geriye bükerek tam yol yere gel. Ayaklarının üstünü bastır yere ve dolan nefesle yukarıya doğru açıl. Bir nefes daha kal. Yavaşça buradan tekrar dön aşağı bakan köpeğe. Hazır hissettiğinde sol ayağını sol elin içinde yere doğru yerleştir. Sağ topuğu bas yere, sol dizi bük. Nefesle birlikte açıl yukarıya. Kalçayı biraz daha yere doğru ağırlaştır. Yavaşça getir el parmak uçlarını yere. Tekrar dön aşağı bakan köpeğine. Omuzları el bileklerin üzerine taşı, dizleri bük, dirsekleri geriye bükerek yeniden tam yol yere. Ayakların üstü yerde. Dolan nefesle kobradan, belki ayakların ve ellerin üstünü bastırarak yukarı bakan köpeğe doğru açılmayı dene. Kendi zamanında dön aşağı bakan köpeğe. Ellerin arasına bak. Sıçrayarak gelebiliyorsan gel, gelemiyorsan iki büyük adımda ayak tabanları bir araya yerleştir. Kalçanı yere doğru ağırlaştırırken dizlerini it birbirine, kollarla tekrar sandalyeye oturur şekilde yukarıya açıl. Bir nefes daha. Hadi bir tane daha. Aldığın nefeste tam yol yukarıya uza. Ver nefesi, eller kalbin önünde. Derin nefeslerle bir süre kal burada. Belki ayak tabanlarındaki hisler, bacağın içlerindeki kalbinin atış hızı dikkatini çekiyor olabilir. Kolları gövdenin yanında serbest bırak.
Sol ayağını büyük bir adımla geriye doğru açarken matın da sol yanına doğru dönüp ayakların arasını arala. Eğer sola döndüğünüzde arkaya kalıyorsanız diğer tarafa dönüp de yapabilirsiniz. Burada yerleş. Ayak parmaklarını biraz daha dışlara doğru çevir. Nefes aldığında dizlerini iki yana doğru bükerek gövdeni yere doğru ağırlaştır. Kollarını yukarıya kaldır. Rahatsan bakışlar tavana. Ağırlığını sağ dizine doğru ve sağ bacağa doğru verirken sol dizi düzleştirmeye başla ve yavaş yavaş kalçanı sağ topuğuna yaklaştır. Sol ayak parmak ucun yerden sıyrılsın, ayak parmak uçları tavana doğru çevrilsin. Sağ el parmak ucun ya da avucun yerde. Nefes alırken sol kolunla yukarı ve bir parça başın tepesinden sağ yanına doğru uza. Bir nefes daha. El parmak ucun yere gelsin. Bas elleri. Yürü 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 yürü. Ortaya. Katlan kalçandan ikiye. Dizini bükebilirsin istediğin kadar. Biraz daha katlanmana yardımcı oluyorsa. Dolan nefeste önce dizleri büyük, kalçayı ağırlaştır. Oradan ayaklarının bitişini kullanarak gel yukarıya. Elleri getir kalbin önüne. Ağırlığını sol dizine doğru ver. Kalçan sol topuğuna doğru ağırlaşırken eller yere, sağ ayak parmak uçları tavana. Sol avuç için yerde kalsın. Al sağ kolu yukarıya doğru uzat ve bir parça sola belki açılıyorsun. Nefes akmaya devam etsin. Yavaşça sağ el parmak ucu da yere. Tekrar ortadan geçerek dizlerini bük. Bu defa iyice bükerek başı boynu yere doğru ağırlaştır. El parmak uçların veya da avuç içlerin yerde. Bir nefes daha. Yavaşça gel tekrar matın önüne doğru. Dön, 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 dön. Sol ayak sağın yanına gelsin. Katlan kalçandan iki. Dolan nefeste tam yol yukarı. Verdiğin nefeste eller kalbin önünde. Ayakların arasını mat mesafesi arala. Parmakları çevir dışlara doğru. Al nefesi yukarıya uza. Nefes verirken tam squat için bacakların arasına doğru gel. Burada ayak tabanların yere gelmek zorunda değil. Parmak ucunda geliyorsan orası da olur. Elleri biraz daha ileriye doğru yürüt. Başı, boynu bacakların arasından serbest bırakmayı dene.
Yavaşça kaldır başı. El parmak uçlarını geriye doğru koyarak kalçanı yere doğru bırak. Bacakları ileriye doğru uzat. Ellerini geriye doğru koy. Bir parça salla bacaklarını, rahatlasın. Hızlı bir pratik oldu bugünün dersi. Hafifçe doğru sol dizini bükerek sol topuğunu sol kalçana yaklaştır. Bunu yaptığında dizinde bir acı aramıyoruz ya da kasıkta ya da çok kambur kalıyorsan bir minderin ucuna otur. Gövdeyi al yukarıya. Verdiğin nefesle buradan uzun bacağın üzerine doğru katlan. Yavaşça çıkacağız. Kendi zamanında sol bacağı öne doğru uzatıp sağ dizi bükerek topuğunu kalçana doğru çek. Yine rahat ettiğin yeri bulduğundan emin ol. Ve hazır hissettiğinde verdiğin nefesle uzun bacağın üzerine doğru gövdeyi katla. Ne kadar katlandığının bir önemi yok. Ellerini koyup başı bırakmak. Bu da bir aşama. Yere gelmen, bacağın üzerine tamamen gelmen önemli değil. Hazır hissettiğinde başı kaldırarak doğrul. Sağ ayağı ileriye uzat. Ve yavaşça son dinlenme pozu Şavasana'ya doğru. Kısa bir Şavasana olacak belki bugün. Yerleş. Hızlı bir pratiğin bedenine nasıl geldiğini. Şöyle bir başın tepesinden ayağının ucuna doğru. Kendi bedenini sanki tarar gibi geçerek bir fark et. Nasılsın?
Her şeyi yere doğru bir süreliğine gevşetmeyi dene.
El ve ayak parmak uçların hareketlensin. Belki yavaş yavaş dizlerini bükerek karnına doğru çek. Kocaman bir sarıl. Belki sağa sola doğru biraz. Sallanarak beline masaj yap. Eğer şu an vaktin varsa ayaklarını böyle bir duvara doğru bu şekilde dayayıp dinlenmeyi deneyebilirsin. Eğer tamamsan buradan hızlı bir güne devam edeceksen ya da günü kapatıyorsan kendini bir yan yatışa doğru al. Oradan yukarıdaki elinden aldığın destekle gel bir oturuşa. Derin bir nefes alıp boşalt. Kendine teşekkür etmeyi unutma. Bana katıldığın için ben teşekkür ederim. Bir sonraki gün görüşürüz. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi ve bana destek olmak için yorumda fikirlerini paylaşmayı unutma.